Nene ben Efnan'a iyilikten başka hiçbir şey yapmadım. Ben sadece kendi acımı yaşadım. Ben acımı yaşarken Efnan incindi.
İnat etme oğul.
Diğerleri nerede? Mustafa, Nuri.
Ha, Mustafa'nın oğullarına bir hal olmuş. Ee, bir de sen gidip baksan meraktayız.
Mustafa yapacaksın da eline ne geçecek? Mustafa, Mustafa Allah aşkına. Dur be Mustafa. Dur. Sakin ol. Yapma Mustafa.
Mustafa'lar nerede?
Bu tarafa gittiler beyim.
Senin için. Bu minik bülbülleri ilk gördüğüm anda aklıma sen geldin. Bak şu beyaz olan tıpkı senin gibi. Narin, naif, güzel.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Önce beyaz gül, şimdi bu kuşlar. Aklınca Aziz'in yerine mi geçmeye çalışıyorsun sen?
Dilruba. Seni mutlu etmeye çalışıyorum ama o da suç. Seni tekrar kazanmaya çalışıyorum, görmüyor musun?
Böyle mi kazanacaksın beni? Nafile.
Dilruba, bu yaptıklarım nafileyse ben ne yapabilirim senin için? Ne yapmam lazım Dilruba?
Adem dürüst ol. İlla beni mutlu etmek istiyorsan dürüst olman kafi.
Abla, ne oluyor?
İçeri geç. Anlatacağım ne olduğunu. Kapıyı kapa. Niye yazdın böyle bir şey? Cevap versene Dilruba, sen yazmadın mı bunu?
Ben yazdım.
Burada yazanlar... Uydurdun değil mi hepsini?
Keşke uydurmuş olsaydım. Adem evlendiğimiz günün sabahında anlattı bana hepsini. Baban Aziz'in mallarını elinde tutuyor. Adem de bu suça ortak.
Babam böyle bir şey yapmaz. Kendi öz yeğenine böyle bir şey yapamazsa saf kötülük bu. Değil mi Adem, bir şey söylesene sen de.
Adem bu konuda pek kolay kolay bir şey söyleyemez. Zaten beni de bu sırrı kimseye söylemeyeyim diye sıkı sıkı tembihledi. Fakat ortada öyle büyük bir haksızlık var ki ben bu sırrı kendimde tutamazdım. Hatta bir de dışarıya çıkıp da kimseyle konuşamayayım diye beni eve kilitledi. Evden çıkmamı yasakladı da Allah'tan sonra aklı yerine geldi.
Doğru mu söylüyor Adem? Siz nasıl yapabildiniz böyle bir şey?
Dilruba, sen nasıl böyle bir insan oldun? Bana, kocana, her gece aynı yastığa baş koyduğun insana böyle bir iftirayı nasıl reva görürsün?
Ne iftirası?
Sen bize nasıl böyle bir iftira atarsın Dilruba?
<laughs> Adem.
Sen Aziz'e kaçtın. Yetmedi. Aziz için gözünü kırpmadan beni vurdun. Sonra da arkana bile bakmadan çekip gittin Dilruba. Ama ben her şeye rağmen seninle evlendim. Sen bunu nasıl layık görürsün ya? Babama, bana, payidarlara bu iftirayı nasıl layık görürsün? Sen beni vurup gittikten sonra ben çok düşündüm Dilruba.
Adem.
Daha fazla dedim ne olabilir? Beni daha fazla nasıl küçük düşürebilir diye çok düşündüm. Daha fazlası yoktur dedim ama sen her defasında, her defasında daha çok yaktın, yıktın Dilruba. Ama bu iftira, bu iftira çok büyük Dilruba. Bu iftira çok büyük Dilruba. Sen beni babamın, ablamın, hatta Aziz'in gözünde bile nasıl küçük duruma düşürdün farkında mısın? Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun. Esas sana yazıklar olsun. Nasıl bu kadar kolay? Sus! Sus! Yalan söylüyor. Sus! Yalan söylüyor.
Sen, sen nasıl bu hale geldin ya? Ya biz bütün hale birbirimize düşelim mi istiyorsun?
Yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyor? Ben bu mektubu Aziz'e verecektim. Ya o mektuba inansaydı ve babama gitseydi. O öfkeyle babama bir şey yapsaydı bunun telafisi var mı?
Mektupta yazanlar kelimesi kelimesine doğru.
Aziz bunların hepsine inansaydı ne olacaktı düşünebiliyor musun?
Mektupta yazanlar doğru.
Ya sus artık. Sus artık.
Galip Bey!
Mustafa. Mustafa.